Merhaba canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün TYT'nin son kısmıyla birlikteyiz. Bugün bölgeler ve ülkeler diyeceğiz, küresel ortam. Bugün biraz bölge kavramına bakacağız. Dünyadaki ulaşıma bakacağız ki bence bölge kavramı ve dünyadaki ulaşım özellikle ösym tarafından çok fazla soru getirilen bir kısım. Dünyadaki boğazlara ve kanallara, kara ulaşımına, yine hava ulaşımına bakacağız. O yüzden lütfen buralara dikkat edelim. Ve dediğimiz gibi TYT'yi bu videoyla bitiriyoruz. Tabii videoya ve konu anlatımımıza geçmeden önce artık sen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Gel şimdi bölgeler ve ülkeler diyelim. Önce bölge kavramından gidelim, sonra dünyadaki ulaşıma bakalım. Arkadaşlar, bölgeler ve ülkeler dediğimizde önce bölgelere gireceğiz. Bölgeler ana olarak iki gruba ayırıyoruz biz. Karalar ve sular. Dünya üzerinde karaları 7 ana parçaya ayırıyoruz ve bunlar arasında en büyük kara kıtamız Asya'dır. En küçük kara kıtası ise Okyanusya'dır diyebiliriz. Suları ise ana olarak 3 gruba ayıracağız. Büyük Okyanus yani Pasifik Okyanusu, Atlas Okyanusu yani Atlantik Okyanusu, bir de Hint Okyanusu. Burada zaten kıtalarımın yerlerini, okyanuslarımı görüyorsun. Burada dikkat etmen gereken yerlerden bir tanesi şurası. Bizim bazı kıtalarımız eski dünya karası, bazıları ise yeni dünya karası olarak adlandırılıyor. Burada Kuzey Amerika'nın, yine Güney Amerika kıtasının, bunun yanında Antarktika'nın ve Avustralya'nın yeni dünya karası olarak adlandırıldığını biliyoruz. Yine Avrupa'nın, Afrika'nın ve Asya'nın ise eski dünya karası olarak adlandırıldığını bilmemiz gerekiyor. Peki hocam bunlar neye göre eski, neye göre yeni olarak adlandırılıyor diye sorabilirsiniz. Coğrafi keşiflerden önce bilinen eski, coğrafi keşiflerden sonra keşfedilenler ise yeni dünya karası olarak karşımıza gelir, unutmayalım. Şimdi bu giriş kısmımızı yaptıktan sonra artık bölge kavramına giriş yapabiliriz. Arkadaşlar ösym son yıllarda buraya çok önem vermekte.
Her yıl soru sormaktadır. Hem TYT'de hem MSÜ'de, o yüzden dikkat edelim. Şimdi biz eskiden ülkemiz açısından şöyle bir bölge kavramımız vardı değil mi? Ülkemiz 7 tane bölgeden, işte 24 tane bölümden oluşur vesaire diye. Artık bunlar tarihin tozlu sayfalarına karışmıştır. Ve yeni bölge sınıflandırmamız bu anlatacağım şekildedir. O yüzden dikkat edelim. Önce biz bölgelerimizi ikiye ayırıyoruz. Şekilsel bölge ve işlevsel bölge diye. Şekilsel bölge dediğimiz doğal şekilsel ve beşeri şekilsel bölge diye yine kendi arasında ikiye ayrılıyor. İşlevsel bölgeler ise işlevsel yönetim bölgeleri, işlevsel hizmet bölgeleri, işlevsel istatistik bölgeleri, işlevsel plan proje bölgeleri diye. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Hangi bölge şekilsel, hangi bölgeler işlevsel bölge niteliği taşıyor? Bunun ayrımını iyi bilmen lazım. Biz önce işlevsel yönetim bölgelerinden gireceğiz. Arkadaşlar, yönetim bölgeleri dediğimizde yerel yönetimler aklımıza gelecek. Belediye teşkilatları aklımıza gelecek. Muhtarlıklar gelecek. Yani vali, kaymakam, muhtar, bunların hepsi işlevsel bölgede ve işlevsel yönetim bölgesi kısmındadır. Unutma. İşlevsel hizmet bölgelerine girdiğimizde ise burada Türkiye İstatistik Kurumu, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü, Meteoroloji Genel Müdürlüğü gibi kısımları görüyorsan bunu da işlevsel hizmet bölgeleri içerisine alacaksın. İşlevsel istatistik bölgelerine baktığımızda burada bizim istatistiklerimizi tutan nedir? TÜİK'tir değil mi? TÜİK ülkemizin istatistikler verilerinden yararlanarak özellikle nüfus, yerleşme ve hizmet sektörü gibi birçok alanı kullanmakta ve buna göre bölgeler oluşturmaktadır. O yüzden TÜİK'i gördüğünde yine işlevsel ve işlevsel istatistik bölgeleri aklına gelmesi lazım. İşlevsel plan proje bölgelerine baktığımızda özellikle bölgeler arasındaki gelişmişlik düzeylerini eşitlemek için yapılan kalkınma projeleridir. Burada AYT'nin ilk kısımlarında ben sana zaten bizim ülkemizin kalkınma projelerini getireceğim karşına, anlatacağım. KOP, GAP, YHGP, DOKAP, ZBK ve DAP. İşte bunlar da işlevsel plan bölgeleridir. Yani sana Konya Ovası projesi, Güneydoğu Anadolu projesi, Yeşilırmak Havzası Geliştirme Projesi, Doğu Karadeniz projesi, Zonguldak Bartın Karabük projesi ya da Doğu Anadolu projelerinden bahsederse işlevsel plan bölgelerine aklına getireceksin. İşte işlevsel bölgeler dediğimizde aklımıza bunlar gelecek. Şimdi nereye gideceğiz? Artık şekilsel bölgelere geleceğiz. Biz şekilsel bölgeleri ikiye ayırıyorduk değil mi? Doğal şekilsel, beşeri şekilsel. Zaten sen bunları ayırırsın abi. Doğal şekilsel bölgeler, yer şekilleri, iklim, bitki örtüsü, toprak, hidrofik yapı yani su, doğal afetler. Beşeri şekilseller bölgeler ise ham madde üretim bölgeleri, sanayi, yerleşme, nüfus, kültür, ticaret, sanayi, siyasi, ekonomi ve askeri bölgeler. Yani hep insani şeyler beşeri, doğal şeyler zaten yani fiziki şeyler ise doğal şekilsel bölgeye giriyor. Burada dikkat etmen gereken kısım şurası. Doğal bölgeler unutma zamanla değişmez. Mesela Akdeniz iklimi zamanla değişir mi? Ya da dağlık bir bölge zamanla düz hale gelir mi? Hayır. Ama beşeri şekilsel bölgeler zamanla değişebiliyor. Mesela bir tarım bölgesi düşün. Orada tarım yapılıyor. Artık orası bir tarım bölgesi olmuş. Ama zaman içinde nüfusun artmasıyla tarım yerine yerleşmeye açılmış ya da sanayi faaliyetleri yapılmaya başlamış. İşte artık orası tarım bölgesi olmaktan çıkıyor. Onun yerine sanayi bölgesi oluyor. Bak zamanla değişti. Ve doğal bölgelerin sınırlarını belirlemek oldukça zordur. Mesela ben Akdeniz ikliminin nereden başladığını ve tam olarak nereden bittiğini kesin çizgilerle ayırabilir miyim? Hayır. Çünkü arada geçiş iklimi dediğimiz iklimler meydana gelir. Ve ben bunların sınırlarını oldukça zor belirlerim, unutma. Ama beşeri bölgelerin sınırlarını belirlemek oldukça kolaydır. Mesela ulaşımda baktığımızda ulaşımın geliştiği yerlerin sınırlarını belirliyorum. Oldukça basit. Ya da tarım arazilerinin yerlerini belirliyorum. Oldukça basit diyebiliriz. Yine doğal şekilsel bölgelerin etkisi süreklidir. Ama beşeri şekilsel bölgelerin etkisi sürekli değildir. Çünkü zaman içerisinde değişikliğe uğrayabiliyor. İşte bu doğal ve beşeri şekilsel bölgelerin üç özelliğini lütfen unutmayalım. ÖSYM sana buradan soru sorar, dikkat ediyoruz. Böylelikle biz bölge kavramını bitirdik. Artık dünyada ulaşıma geçeceğiz. Ve nereye geçeceğiz? Boğazlar ve kanallara geçeceğiz.
Gel hiç vakit kaybetmeden deniz yolu diyelim, boğazlar ve kanallara giriş yapalım. Burada bir tane haritamız var gördüğün gibi. Boğazları göstermişim ve kanalları göstermişim. Sağda da nereden nereye birbirine bağladığını göstermişim. Burada öncelikle dikkat etmen gereken kısım şurası. Bazı boğaz ve kanallarımı sağ tarafta maviyle, bazılarını da kırmızıyla göstermişim. Mavilerin boğaz olduğunu, yani doğal olarak oluştuğunu, kırmızıların ise kanal olduğunu, yani insanlar tarafından yapıldığını öncelikle biliyoruz. Ve burada ilk başta Bering Boğazı'yla başlayalım. Arkadaşlar Bering Boğazı'nın Kuzey Amerika kıtasıyla Asya'yı birbirine bağladığını unutmuyoruz. Panama'ya geldiğimizde Büyük Okyanus'la Atlas Okyanusu'nu yine birbirine bağladığını unutmayacağım. Magellan'a geldiğimizde ise burada durmamız lazım. Magellan unutma, Panama açıldıktan sonra önemini azaltmıştır diyebiliriz. Şöyle düşün. Bir tane sana X merkezi verdim bak Avrupa tarafına. Bir de Kuzey Amerika kıtasına Y merkezi verdim. Bunlar kendi arasında ticaret yapacak. Ve öncesinde, yani Panama açılmadan önce bu yeşil yoldan gidiyordu abi adam. Panama açıldıktan sonra ise mavi yoldan gitmeye başladı. Peki sana soruyorum. Sen Panama açıldıktan sonra mavi yeri mi tercih edersin, yeşil yolu mu tercih edersin? Tabii ki de mavi yolu tercih edersin değil mi? Çünkü daha kısa, daha ekonomik. O yüzden artık Magellan'ın önemi kayboluyor. Neden sonra? Panama açıldıktan sonra bunu biliyoruz. Yine Süveyş kanalı var, Cebeli Tarık var. Bunlar da iki tane önemli boğaz ve kanal. Önce Cebeli Tarık. Cebeli Tarık arkadaşlar Atlas Okyanusu'yla Akdeniz'i birbirine bağlar deriz. Süveyş kanalına geldiğimizde ise Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlar diye sorabiliriz. Bunun yanında Ümit Burnu'nu da unutmayacağız. Burada aynı Magellan gibi. Süveyş kanalı açılır ve Ümit Burnu'nun önemi azalır derim. Bunu da şöyle düşün. Avrupa'da bir X merkezimiz vardı ya. Bir de Hindistan'a Z merkezi yapalım. Burada önceden Süveyş kanalı açılmadan önce gemiler mor çizginin olduğu yerlerden gidiyordu. Ama Süveyş kanalı açıldıktan sonra siyah çizgiyi takip etmeye başladı. Peki soruyorum sana. Sen denizcisin, kaptansın. Hangisinden gidersin?
Tabii ki de Süveyş kanalının olduğu kısım, yani siyah çizgiden gidersin. Çünkü yol kısa. O yüzden de Ümit Burnu'nun önemi azalmıştır. Ve Ümit Burnu eskiden Fırtınalar Burnu olarak da adlandırılmıştır. Ayrıca Süveyş kanalı açılmasından dolayı artık gemiler Akdeniz'den geçtiği için Akdeniz'deki limanların da önemi artmıştır. Unutmayalım. Babül Mendeb. Babül Mendeb de arkadaşlar Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'nu birbirine bağlar deriz. Hürmüz'e geldiğimizde ise Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlar. Ama sadece Hürmüz'ün özelliği burada bitmiyor. Hürmüz dediğimizde aklımıza petrol taşımacılığı gelecek, unutmayacaksın. Ve genellikle Babül Mendeb'le Hürmüz çok karıştırılır. Arabistan Yarımadası'nın sağ tarafında kalan Hürmüz, sol tarafında kalan Babül Mendeb'dir. Ya da Süveyş'in hemen altında kalanın Babül Mendeb olduğunu unutma. Ya da ekvatora yakın olan Babül Mendeb, uzak olan Hürmüz'dür. Bunları bu şekilde kodlaman lazım. Çünkü bu iki boğaz birbirine çok karışır, unutmayasın. Bunun yanında Malakka Boğazı var. Malakka'yı da şöyle düşün. Endonezya ile Malezya arasında bulunuyor ve Hürmüz'den sonra en fazla petrol taşınan boğazdır kendileri. Ve eğer ki bir gemi, bir yük gemisi, bir ticaret gemisi fark etmez, Çin'e ya da Japonya'ya gidecekse mutlaka Malakka Boğazı'ndan geçmek zorundadır. Bak altını çiziyorum. Bir yük gemisi ya da ticaret gemisi eğer ki Çin ya da Japonya'ya gidiyorsa mutlaka Malakka'dan geçmek zorundadır, unutma. Bunun yanında Dover Boğazı vardır. İngiltere'nin olduğu yerdedir ve İngiltere ile unutma Fransa'yı birbirine bağlar ya da ikisinin arasında bulunur derim. Yine Kiel, Almanya ile Danimarka arasında bulunuyor. Kerç Boğazı özellikle Rusya-Ukrayna savaşından dolayı çok fazla gündeme geldi. Azak Denizi ile Karadeniz'i birbirine bağlar ve Kerç Boğazı'nın Rusya'da olduğunu biliyoruz. Bunun yanında haritalarda göstermediğim Messina ve Korint boğazları var. Burada Messina dediğimizde özellikle İtalya ile İtalya'nın Sicilya adasını birbirine bağlar. Korint kanalı ise Yunanistan'da olduğunu bileceksin. İşte bunlar boğazlar ve kanallar. Burada özellikle boğazların ve kanalların dünya haritası üzerindeki yerlerini bilelim.
Nereden nereye birbirine bağladığını bilelim. ÖSYM gerçekten de burayı önemser. Bunun yanında deniz yoluyla alakalı olarak şöyle genel bilgiler vermem lazım. Bir kere en ucuz ulaşım yolu. Bundan dolayı da uluslararası ticarette en çok kullanılan ulaşım sistemi deniz yoludur, unutma. Ve tabii ki de iki tane en önemli boğazı geçmeden olmaz. İstanbul ve Çanakkale Boğazı. Gel bunu ayrı olarak bir işleyelim. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarına baktığımızda tabii ki de canımız, kanımız ülkemizde var. Ve burada şuna dikkat etmemiz lazım. Karadeniz'de kıyısı olan ülkeleri bilmem lazım önce. Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Rusya ve Gürcistan. Bunların Karadeniz'e kıyısı var abi. Ve bunlar dış ticaret yaparken eğer ki okyanusa ulaşmak istiyorsa mutlaka İstanbul ve Çanakkale boğazlarından geçmek zorunda. O yüzden İstanbul ve Çanakkale boğazları oldukça önemlidir. Bu 5 ülkenin okyanusa ulaşmak için bizim ülkemizdeki İstanbul ve Çanakkale boğazlarından geçmek zorunda olduğunu bileceksin ve Karadeniz'e kıyısı olduğunu bileceksin. Oldukça önemlidir. Dikkat edelim. Böylelikle biz artık deniz yolunu bitirmiş olduk. Şimdi karayolu diyeceğiz. Arkadaşlar karayoluna baktığımızda ilk ulaşım ağları şeklinde karayolunun olduğunu biliyoruz. Ve tabii ki de en yaygın ulaşım yoludur. Ve Roma yollarının ilk karayolu olduğunu bilmem lazım. Bir de burada önemli ticaret yolları var. Mesela Çay yolu. Çin ve Rusya arasında olduğunu bileceksin. İpek yolunun Çin'le Avrupa arasında olduğunu bileceksin. Baharat yolunun Hindistan'la Avrupa arasında olduğunu, Kral yolunun ise Efes'le Sus arasında olduğunu, yani Ege bölgesinden İran'a kadar uzandığını bileceksin Kral yolunda. Ve dünyadaki en uzun karayollarının Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğunu, en yoğun olduğu bölgelerin ise Batı Avrupa ve Japonya olduğunu bileceksin. Yani karayolu deyince abi aklına Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Japonya gelmesi lazım, unutma. Dikkat et. Gelelim nereye? Artık demir yoluna. Arkadaşlar demir yoluna baktığımızda demir yolları ilk defa sanayi devrimiyle beraber İngiltere'de ortaya çıkmıştır derim. Karayollarından daha ucuzdur. Yani en ucuz deniz ya. Ondan sonra demir yolu geliyor. Dikkat edelim. Bundan dolayı da deniz yoluyla Taşınan ürünler karada demir yoluyla taşınıyor, unutmayalım. Mesela diyelim ki abi sen deniz yolunu kullanıyorsun ucuz olduğu için. Karada ise ticaret yaparken demir yolunu kullanıyorsun. Çünkü niye? Ucuzmuş. Ve otomobillerin gelişmesi ve yaygınlaşmasıyla artık demir yolu eski önemini kaybetmiştir. Ama hızlı tren hatları vesaire oluyor ya, bunlar biraz daha ön plana çıkmıştır tabii ki de demir yolunu. Ayrıca gelişmiş ülkelerde demiryolu ağının çok yoğun olduğunu bilelim. Zaten haritada görüyorsun siyah yerler. Yine Amerika, yine Avrupa ve Japonya. Burada bir de Güney Afrika Cumhuriyeti'ni unutmayalım. Bak Afrika'nın en güneyinde. Burada da özellikle yeraltı kaynakları, yani elmas ve altın madeninden dolayı demir yolunun geliştiğini bilmemiz gerekiyor. Soru olarak bu da karşımıza çıkabilir. Son olarak artık hava yolu diyeceğiz. Arkadaşlar hava yolu ilk defa Fransa'da ortaya çıkıyor. Günümüzde daha çok yolcu taşımacılığında kullanılmaktadır. En pahalı olan ama en güvenli olan da hava yoludur. Şimdi burada da şöyle düşün. Sen şöyle düşünebilirsin. Hocam benim ayağım yere basmıyor. O yüzden bana güvenli gelmiyor diyebilirsin. Ama burada kaza risk oranına bakıyorlar. Kaza risk oranının en düşük olduğu yol çeşidi ya da ulaşım sistemi hava yolu olduğu için en güvenli, unutmayalım. Ve havayolu taşımacılığının en fazla yapıldığı ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Özellikle de Avrupa ile Amerika arasındaki kısım havayolunun en yoğun olduğu kısımdır. Zaten haritada kırmızıyla gösteriliyor. Amerika, Avrupa ve Doğu Asya dediğimiz Japonya, Çin olduğu kısımlar çok fazladır. Amerika ile de Avrupa'da en fazla havayolu trafiğinin olduğunu da biliyoruz. Böylelikle biz dünyadaki ulaşım sistemlerimizi yani TYT'yi de komple bitirmiş olduk. Artık nereye geçeceğiz biliyor musun? Artık soru çözüm kamplarımıza geçeceğiz. Konu anlatımı gibi tekrar yapacağım size soru çözüm kampında. O yüzden soru çözüm kamplarımıza da katılmayı, izlemeyi unutma. Çok faydası olacak. Ve soruların ücretsiz olarak PDF'lerinde de yine videonun altındaki açıklama kısmında sizlere yayınlayacağım ücretsiz olarak. Soru çözüm kampımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.